Ben define ararken yaşanan cinli olaylara pek inanan biri değildim. Hep bana abartı gelirdi. Benim üç arkadaşım definelerle ilgili hep hikayeler anlatırdı. Define aramaya giderlerdi. Yılanın oduna dönüşmesi, kulaklarına bir şeyler fısıldamaları gibi bu tarz olaylar yaşarlardı. Bir gün arkadaşlarım gelip bir yere define aramaya gideceğiz dediler. Seni de götürelim dediler. Ben de bunların anlattıklarına inanmadığımdan bunlarla dalga geçmek için kabul ettim ve o günün gecesinde saat iki gibi yola çıktık. Saat üç gibi arkadaşların dediği yere geldik. Her yer zifiri karanlıktı ve arkadaşlar aramaya başlarken ben de uzaktan sadece onları izliyordum. Ama arkadaşlar öyle bir şey buldular ki onlar da şaşırdı. Bir mezar vardı ve mezarın üzeri açıktı. İçinde de tünele açılan giriş vardı. Gündüz geldiklerinde burada böyle bir mezarlığın olmadığını söylediler. Başkalarının gelip açmış olduğunu düşündük. Gündüz olmayan bir şey gece nasıl olur diye düşünüyorduk ve biz belki bir şey çıkar diye içine girmeye karar verdik. Bizim diğer arkadaş dua gibi bir şeyler okudu, tam anlayamadım ve benim üç arkadaşım mezarın içine girdiler. Ama girmeleriyle çıkmaları bir oldu. Ne oldu diye sordum. Mehmet arkadaşım, ben yıllardır böyle şeyler yaparım ama ilk defa bu kadar korkuyorum, girmek istemiyorum dedi. Neden diye sorduğumda bilmiyorum, içimde çok kötü bir his var dedi. Ben de beni mi korkutmaya çalışıyorsunuz dedim. Ercan arkadaşım çok cesaretli biri olduğu için ben giriyorum, siz isterseniz girmeyin dedi. Ben de onlar beni korkutmaya çalışıyorlar sanıp tamam lan dur ben de giriyorum dedim. Ercan girdi. Arkasından ben de girdim. Girdiğimde hiçbir şey olmadı. Ben de dışarıya seslendim. Lan bu muydu sizin korktuğunuz diye bağırdım gülerek. Önüme döndüğümde Ercan kilitlenmiş bir yere odaklanıp Tolga benim gördüğümü görüyor musun dedi. Feneri yak da göreyim dedim. Feneri yaktı ama bir şey yoktu. Ne görüyorsun dedim. Ercan görmüyor musun? Sandalyenin üstüne oturmuş beyaz birisi var dedi. Ercan bak anladık. Beni korkutmaya çalışıyorsunuz da ben yemem böyle şeyleri. Nerede lan bu sandalye? Hani bak bildiğin taştan duvar bu dedim. Dememle sırtıma biri vurdu. O an o panikle küfür ettim. Lan Mehmet diye arkamı döndüğümde kimse yoktu. Kafamı kaldırdım. Mehmet yukarıda beni izliyordu. Mehmet'in yukarıda olduğunu görünce korktum.
Ercan, hadi gidelim buradan. Burada çok sakat şeyler olmaya başladı dedim. Ama Ercan öyle bir kilitlenmiş ki ben de Ercan'ı alıp kendime çekince kendine geldi. Daha sonra Ercan'la ben mezarlıktan tam çıkacağımız anda biri bacaklarımızdan tutup yere doğru asıldı. O an yere düştük. Ama öyle bir şey oldu ki sonra biri bana ve Ercan'a vuruyor. Bildiğin dayak yiyoruz. Ellerimizle yüzümüzü kapatıp koruyorduk kendimizi. Ama bize vuran şey her neyse onu göremiyorduk. O anı hala unutamıyorum. Ne kadar anlatsam da yaşamak lazım. Eğer Ercan sure okumasa belki de sabaha kadar dayak yerdik. Ercan duasını ettikten sonra biz apar topar hemen mezarlıktan çıktık ve koşmaya başladık. Ercan'ın ayağı bir taşa takıldı. Takıldığı şeyin ne olduğuna baktığında taş hafif yana kaymış. Altında ise poşet mi desem bez mi desem ona benzer bir şey vardı. Taşı kaldırıp baktığımızda sarımsı, hafif parlayan bir şey vardı içinde. Altın gibi parlayan değerli bir şeydi. Öyle bir şey ki hiçbir şeyi net göremiyorduk parlaklığından. Feneri tutmamıza rağmen sanki hayalle gerçeği birbirine karıştırırsınız ya, o şekilde. Biz o altın gibi parlayan, altına benzeyen şeyleri aldığımızda bir akrep gördük ama hareket etmiyordu. Çalı gibi bir şeyle ona dokunduk. Acaba canlı mı diye. Ama bizim Mehmet, oğlum boş verin, ya alın ya da bırakın, hadi gidelim buradan diye acele ettirince biz de yerdeki şeyleri alıp yola koyulduk. Bunları nereye koyalım diye düşününce en doğrusu bizim arkadaşın evinin yanında kullanmadıkları eşyaları koyduğu depo gibi bir yer vardı. Oradaki sepetin içine koyup üstüne de bez serip yarın geliriz diye anlaştık. Evlerimize gidip uyuduk. Sabah olduğunda arkadaş gelip beni aldı ve arkadaşın evine gittik. Sepetin üstündeki bezi kaldırdığımızda gözlerimize inanamadık. O getirdiğimiz şeyler kaybolmuş, yerinde toprak vardı. Ben de kim değiştirdi lan bunları, dalga mı geçiyorsunuz dedim. Gözlerimize inanamadık. Altın diye aldığımız bez parçasının içindeki her neyse toprak olmuştu. Bu olayın şaşkınlığını üzerimizden atamadık. Daha sonra arkadaşın evine gidip biraz laflayıp tartıştıktan sonra ben evime gittim. O gün de bizimkiler İstanbul'a düğüne gitmişler. Evde kimse yoktu. Ben erkenden vurup kafayı yattım. Gece iki gibi lavaboya kalktım. Lavaboya gittikten sonra salonda boy aynası var. Aynanın önünden geçerken hayal mi gerçek mi hala bilmediğim bir şekilde Aynada kendimi gördüm. Fakat ben hareket ederken o sabit bir şekilde öylece bana bakıyordu. La ilahe illallah. Bir an hayal görüyorum sandım. Tekrar lavaboya gidip elimi yüzümü yıkadım. Tekrar aynaya baktım. Kendimi gördüm. Ama gözümün içi simsiyahtı. Sanki aynadaki ben değil başka bir şeydi. O an öyle bir korktum ki hemen odaya geçip bildiğim bütün sureleri okumaya başladım. Sabaha kadar da uyuyamadım. Sabaha karşı dört dört buçuk gibi Ercan aradı beni. Tolga, bizim evde bir şeyler oluyor dedi. Ne oluyor dedim. Davul sesleri geliyor dedi. Ben de kendi yaşadıklarımı anlattım. Ercan da bizim gidişat iyi değil. Biz yarın bir hocaya görünelim dedi. Ben de iyi olur dedim. Sonra Ercan bana gel, sen de duyacak mısın acaba o sesleri dedi. Ben de bilgisayardan Bakara suresini açtım. Onu dinliyordum. Evden çıkamam, acayip tırsıyorum dedim. Sabah olunca çıkar gelirim dedim. Sabah oldu. Biz hemen toplandık. Mehmet de gece olaylar yaşamış. Odasının kapısı devamlı açılmış. O kapattıkça beş dakika sonra yine açılmış. En son kapıyı kilitlemiş ama kapı yine açılmış. Bu olay dört beş defa olmuş. Hiçbir şey yaşamayan tek arkadaşımız Musa'ydı. O da yatmadan önce Ayetel Kürsi'yi okumuş. Her neyse, arkadaşın tanıdığı hocaya gittik. Olanları baştan sona anlattık. Hoca bize akrebe zarar verdiniz mi dedi. Biz de akrebe zarar vermediğimizi, sadece altınları aldığımızı söyledik. Hoca bize iyi ki o akrebe zarar vermemişsiniz. Çünkü o akrep bir cindir. Onun görevi o gördüğünüz her neyse onu koruyordu. Bu kadar ucuz atlattığınıza şükredin. Altınları toprak gibi gösterip bir zarar vermemiş iyi ki. Size bir zarar vermez şu an için. Siz de ona zarar vermediğiniz için musallat da olmaz. Alacağını geri almıştır o dedi. O an anladık ki bilgisiz iş yaparsak böyle başımıza olay gelir. Ertesi gün gündüz oraya tekrar gittik. Ama ortada ne mezar vardı ne de başka bir şey. Hikaye bu kadar. Sizlerin de buna benzer hikayeleriniz varsa Facebook ve Instagram adreslerimden bana ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımı paylaşarak daha geniş kitlelere ulaşmamı sağlayabilirsiniz. Hoşça kalın.